Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili L G S iki bin yirmi iki tayfam. Milli Eğitim Bakanlığı dün iki bin yirmi iki L G S başvurularıyla ilgili kılavuzu yayımlamıştı. Başvuruların nasıl olacağını, sınavın uygulama esaslarını burada belirtmişti ve biz bunu size paylaşmıştık. Bugün otuz bir Mart iki bin yirmi iki tarihi itibariyle Milli Eğitim Bakanlığı sınavla ilgili en önemli bilgiyi paylaştı. Nedir bu? Sınavda çıkacak konu, kazanım ve açıklamalar neler? iki bin yirmi iki L G S'de hangi konulardan soru çıkacak? Hangi kazanımlardan soru çıkacak? Sınava her, hazırlanan her öğrencimde mutlaka bu dokümanın olması gerekiyor. Hemen aşağı doğru geliyoruz bakın. Türkçe, matematik, fen, inkılap, din kültürü, İngilizce, işte diğer yabancı dillerden sınava girenlerle ilgili bütün müfredat, konu ve kazanımlar burada var. Nasıl okuyacağız bunu hocam? İlk olarak Türkçe'de bakın. Buradaki kazanımları çok önemseyeceksiniz. Öğrencinin öğrendiği kelime ve kelime gruplarından sözlük oluşturması teşvik edilir vesaire vesaire. Dil bilgisi yönünden anlatım bozuklukları üzerinde durulur. Fiilimsilerin türleri fark ettirilir. Ekler ezberletilmez. Burada size çıkacak sorularla ilgili çok önemli ipuçları var bakın. Hemen aşağı doğru iniyoruz. Metin içi ve metin dışı anlam ilişkisini kurarlar. Burada hangi konulardan sorumlusunuz? Örneğin fiilimsilerden sorumlusunuz ama fiilimsilerin ne kadarından sorumlusunuz? Bununla ilgili çok önemli bilgiler mevcut. Mesela metin türleriyle ilgili size soru çıkacak. Evet ama bakın metin türlerine ilişkin ayrıntılı bilgi verilmemelidir diyor. Yani metin türlerinin içeriğine çok fazla girmeyeceksiniz. Buradan bunu anlıyorsunuz. Yani size nereye ne kadar çalışmanız gerektiğini söyleyen müthiş bir doküman. Mesela matematikten bir örnek vereyim. Örneğin sayılar ve işlemler ünitesinde çarpanlar ve katların hemen altında. Mesela iki doğal sayının E B O B'unu, ekokunu bunları hesaplar, bunlarla ilgili problemleri çözer. Ama alan ve hacim hesaplamayı gerektiren problemlere girilmez. Yani size sınavda E B O B ve EKOK'la ilgili alan ve hacim hesaplamasını gerektiren problemlerden soru çıkmayacak. Eğer test çözüyorsanız, böyle de bir soru gördüyseniz üstünü çizin, hemen geçin. iki bin yirmi iki L G S tayfam, bu çok önemli. Eğer ben bakıyorum öğrencilerim alan hesaplama, hacim hesaplama ile ilgili sorularda boğuşup duruyorlar. İşte burada size diyor ki sevgili L G S tayfam, alan ve hacim hesaplaması ile ilgili sorulara çalışma, böyle soru görürsen üstünü çiz. Denemede görsen dahi uğraşma, biz sana böyle sorulardan sormayacağız, buralardan sormayacağız diyor. Dolayısıyla bunu Türkçe, matematik, fen, sosyal, din kültürü, İngilizce hepsiyle ilgili al ayrı ayrı incele. Biz de zaten bununla ilgili sizlere daha detaylı, daha içerikli bir video en kısa zamanda paylaşacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.